Sultan 3. Mustafa, oğlu Selim'in kendisinden sonra tahta çıkarılmasını vasiyet ederek vefat eder. Fakat yerine oğlu değil kardeşi 1. Abdülhamit geçirilir. İyi kalpli ve merhametli birisi olan yeni padişah yeğeni Selim'i Şimşirli'ye hapsetmediği gibi annesini de eski saraya göndermez. Ancak 1785'te Halil Hamit Paşa'nın Şehzade Selim'i tahta geçirme planları öğrenilir. Bunun üzerine Selim Şimşirli'ye kapatılır, annesi de eski saraya gönderilir. 1789'a gelindiğinde 1. Abdülhamit Özü Kalesi'nin elden çıktığı haberi verilirken üzüntüyle aniden vefat eder. Tahtın yeni sahibi 28 yaşındaki Selim'dir artık. Haremin tahtına oturma sırası ise annesi Mihrişah Valide Sultan'dadır. Mihrişah Sultan ve oğlu arasında samimi bir ilişki var. Padişah annesine büyük değer verir. Tahta oturur oturmaz hemen eski saraydan müthiş bir törenle onu Topkapı Sarayı'na getirtir. Sarayda onun için yeni bir daire yaptırır. Harem bölümünün üst katındaki bu daire freskleri, süslemeleriyle göz alıcı güzelliktedir. Yumuşak kalpli padişah annesiyle vakit geçirmeyi de çok sever. Beraber güreş ve tavşan oyunları seyrederler, musiki dinlerler. En önemlisi de Nizam-ı Cedid askerlerinin eğitimlerini izlemeye Levent çiftliğine giderler. Valide Sultan askerlerden başarılı olanlara ödüller verir. Bu arada alınmasınlar diye Yeniçerilere de çeşitli şekillerde atiye dağıtmayı ihmal etmez. Mihrişah Sultan oğlunun yenilik çabalarının sonuna kadar destekçisidir. Padişahın yeni kurduğu Nizam-ı Cedid ordusuna yüklü miktarda bağışlarda bulunur. Bunlar dışında Valide Sultan'ın hayatı sıradan gözükür. Saray entrikaları çevirmez, siyasi olaylara çok fazla karışmaz. O daha çok dindar kimliğiyle tanınır. Çok sayıda hayır eseri inşa ettirir. Eyüp Sultan'da Bostan İskelesi'ndeki külliye bunlar arasında en önemlisi. Bu komplekste bulunan sebil, İstanbul'daki sebillerin muhtemelen en güzeli. Valide Sultan'ın türbesi de bu külliyede. Külliyenin en dikkat çeken yapısı imareti. Oldukça yüksek boyutta giderleri olan külliye için Valide Sultan zengin gelir kaynakları ayırır. Hanlar, hamamlar, buzluklar, karlıklar, değirmen, dükkan, binlerce dönüm tarla ve zeytin bahçelerini buraya gelir tahsis eder. Valide Sultan hassas birisidir. Bu durum hayır yapma şekillerinde görülebilir. O, Berat Kandili'nde fakirlere mum parası verir. Bayramlarda fakir çocukları baştan ayağa giydirir. İhtiyaç sahibi muhtaç dul kadınlara yardım eder. Sarayında hizmetinde bulunan cariyelere kendisi için yaptıkları nakışlar, tamirler karşılığında para öder. Su sıkıntısı şikayetleri üzerine su yollarını tamir ettirip İstanbul'un dört köşesini çeşmelerle donatır. Valide Sultan'ın mukaddes emanetlere özel ilgisi vardır. Eyüp Sultan türbesine sakalı şerifler hediye eder ve bunların kandil gecelerinde halkın ziyaretine açılmasını şart koşar.
Ayrıca Hırka-i Şerif'in saklandığı odanın perdelerini yeniletir. Mihrişah Valide Sultan giyimine kuşamına da önem veren birisi. Ancak onun devrinde henüz sarayda Batı modasının etkisi hissedilir derecede değil. Mihrişah Sultan'ın en büyük keyfi ise kahve ve salep içmek ve içirmek. Sarayında bu işi yapmakla görevli çok sayıda hizmetçisi var. En büyük sıkıntısı ise muhtemelen oğlunun çocuğunun olmaması. Mihrişah Valide Sultan neredeyse hiç yanından ayrılmayan oğlunun yaşayacağı dehşetleri görmeden 16 Ekim 1805'te vefat eder. Cenazesi Eyüp'teki ölümünden önce yaptırdığı türbesine defnedilir.